Merhaba arkadaşlar, ben Halil ibrahim Gül. Artık videoların altına her gün video gelsin dediği için ben de her gün video çekeyim. Zaten biliyorsunuz benim başka YouTube kanalım da var. Karavanla ilgili çekiyorum ve e, en çok videoyu sizlere çekiyorum. Fan tokenlerle ilgili sohbet edeceğiz. E, ilk önce e, konuya şuradan başlayacağız. Yorumlara gelen fan tokenleri değerlendireceğim yine. Gözümden kaçmış olabilir. Kaçan olduğu takdirde bu videonun altına yorum yapın. Yarın hemen çarşamba günü yine bir video çekerim. Şimdi video şöyle ilerleyecek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir dakika civarında, yarım otuz saniye civarında Bitcoin'i değerlendireceğiz. C H Z'yi değerlendireceğiz. Sonra fan tokenlere geçeceğiz. Şimdi C H Z'yi niye değerlendiriyoruz arkadaşlar? Unutmayın, C H Z fan tokenlerin önünde hareket ediyor sürekli. E, güzel hareketler yapıyor. Bunlara değineceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ekranlarımı açıyorum. Ekranlara geçtik. Bitcoin'de her zaman söylediğim gibi arkadaşlar şunu unutmayın. Acele etmeyin demiştim. Acele etmeyin demiştim. Ben bunu şöyle diyeyim. Ben bunu hani hayali ürün olarak söylemedim Bitcoin ile ilgili. Ben beklediğim şeylerin gerçekleşeceğine inandığım için sizlere sadece sabırlı olun dedim. Sabırlı olun. Unutmayın, bu piyasada bu sonsuza kadar yükselecek olsaydı emin olun bütün dünya yatırırdı. Bunun buraya daha önce gitmesi gerekirken, yani şu tarihlerde gitmesi gerekirken geç kaldı. Geç de kalsa yapacağını yapar. Şimdi ne oldu? Halving'e gidiyoruz. dört Nisan'a kadar biz düşüş bekliyoruz. Ben kendi şahsi fikrim olarak. Yani ilk etap buraya gelir arkadaşlar. otuz yedi bine gelir. Oradan sonra bu banda gelir. Bu bandın altına da sarkabilir. Ama unutmayın, artık buralara geldiği takdirde şu bandın arasında Bitcoin'lerinizi almak istiyorsanız şu alanda, yani otuz beş bin yirmi sekiz bin arasında Bitcoin'lerinizi toplayın. İğne attı, mutlak toplayın arkadaşlar. Çünkü bir daha buralara gelmez. Bir daha buraya geldikten sonra iki yüz yirmi bin dolara kadar yükselecek. Bitcoin ile ilgili düşüncem bu. Yatırım tavsiyesi değil. Ha, ben Bitcoin'i her fiyattan alırım arkadaşlar yani. O hiç şey değil. Günlük yüz lira, iki yüz lira, bin lira, iki bin lira, herkes bütçesine göre Bitcoin toplanabilir. Bitcoin her zaman ne dedim? Alıp yani satılamayacak kadar değerli bir şey. Yani al sata harcanamayacak kadar değerli dedim. Bunu da ilerleyen günlerde, ilerleyen dönemlerde anlarsınız. Çünkü yedi yılımı ben bu e, Bitcoin'le Bitcoin'e harcadım. Ondan dolayı arkadaşlar benim kendi düşüncem bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde C Z'ye gelelim arkadaşlar. Açalım. Ya arkadaşlar kelimesini kullanmayın diyenler var. Şimdi ne oldu? En son sayfa temizlenmiş. Hızlı bir şekilde düşüncelerimizi yine aktaralım arkadaşlar. C Z hızlı bir şekilde bu banda gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani şu an e, şöyle şu alanda sıkıştıysak Bitcoin'in yüzüne, yani hani Bitcoin ne kadar düştü? Şöyle sayfa donmuş galiba. Bitcoin ne kadar düştü? Yani kırk sekiz bin dolar, on bin dolar düştü. Yani kırk dokuz saysak şimdi o otuz dokuz bin dolarda Bitcoin düştü. Şöyle buradan da açabiliriz B T C dediğimizde. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse on bin dolar şöyle düştü. Ona istinaden C Z'nin de yani buraya gelmesi normal. Buraya atıp bak C Z ile ilgili şunu kenara not edin arkadaşlar. C Z yani bu sezon çok rahat şu banda gelir. Ha, bu banttan önce on sekize gelecek şuraya. Bizim için önemli olan ne? Şöyle şu banda gelecek. Bizim için önemli olan ne? Ekranı büyüteyim. Geri çekilmelerde C Z'leri kenara sepetine toplayanlar Bitcoin'in durduğu takdirde hızlı bir şekilde C Z yükselecek. Yani hani T L paritesinde belki yedi sekiz T L'lere kadar gider. Ama dolar paritesini aklınızda tutun. Görmüş olduğunuz ilk önce sıfır on iki, oradan sonra da sıfır yirmi dokuza kadar gideceğini düşünüyorum yani. Şöyle hop diyecek. Ondan sonra inceleyeceğiz. Yani burayı açtıktan sonra yine aynı oyalanmayı, yani şuradaki, hatta burada da oyalandıydı ya, buraya geçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi zamanında burada zaten oyalanmış. Ha, burada oyalanırken şöyle iğneler atabilir on sekize. Ama hedef ne? sıfır otuz. C Z'yi unutmayın. Bütün Fantoken yatırımcıların sepetinde nasıl Bitcoin'in olması gerekiyorsa altcoin sepet, yani altcoin tutanların, ki şu an altcoin tutulmaz zaten. E, se-, fan tokencilerin de sepetinde her zaman C H Z olması lazım arkadaşlar. Unutmayın. Yani varlığınızın yüzde yirmisi C H Z'de olabilir yani bunu unutmayın. Yani ona göre ayarlayın. Diğer dört kısmı da, yani beşe böldüğünüz dört kısmı da fan tokenlerde olabilir. Şimdi Paris Saint Germain soruldu. Ben de Paris Saint Germain'le ilgili düşüncelerimi yine sizlere yatırım tavsiyesi olmadan paylaşayım. Ben beş nokta beşe kadar geleceğini düşünüyorum Paris Saint Germain'de. Yani Paris Saint Germain yine desteğe gelmiş. Bunun desteği ne? üç sıfır beşler, üçler. Burası zaten dibi. Burayı göreceğini ben e, Paris Saint Germain'de düşünmüyorum. İlk hedef Yani aynı Lazio, Porto, Santos'ta olduğu gibi orada da söyledik yükselişleri, hatırlayın. Gidin o tarihe. Bir anda Paris Saint-Germain kendini dört dolar üstünde bulabilir. Sakin olun. Yani hani üç beş T L yükseldi diye al sata girersiniz. Oradan sonra bir portar. Bir anda dört doların üstüne atar. Oradan sonra da dört, buraya geldikten sonra da değerlendiririz. Ha, al satı nerede yapabilirsin? Böyle iniş çıkışlarda değil de böyle devasa böyle yirmi yirmi beş T L'lik yükselişlerde yapabilirsin. Bak zaten geçen gün yükseldiğinde buraya değdi. Burada satıp geri aldıysan yine destekte. Yani he, bazı borsalarda yükselmiyor arkadaşlar. Onu da değineyim. Bak bu çok önemli. Dün e, ben Telegram grubuna yazdım arkadaşlar. Şimdi Inter Paribu'da yükselmedi. Inter Paribu'da gitmedi. Ama e, B T C Türk'te sekseni gördü. Bakın seksen T L'yi gördü. Paribu'dan B T C Türk'e atamıyorsun. Çünkü niye? Ağları değiştirdikleri için arkadaşlar. Ama bir formül buldum ben. Onu hemen Telegram grubuna söyledim. Telegram grubuna da gelin arkadaşlar. Ee, şimdi Paribu'dan C H Z'nin kendi borsasına, yani Chiliz'e attık. Chiliz'den e, or, Chiliz'e iki türlü her borsadan gidiyor zaten. E, Chiliz'den de her borsaya transfer edebiliyoruz. Ama bunu profesyonel değilseniz e, hata yapabilirsiniz. İlk önce bir adet gönderirsiniz. Bir adet oraya gider. O adeti e, adresini B T C Türk adresine gönderirsiniz. B T C Türkiye gider. Ben Telegram grubunda bunu söyledim. Yani dün e, on beş bin T L havadan arbitraj yaparak, hani borsadan borsaya göndererek para kazandık. Ben bunu anlattım zaten dün Telegram grubuna. Umarım yapanlar vardır. Böyle fırsatlar oluyor. E, Paribu'da son bir aydır bu tarz şeyler yaşanıyor. Başka borsalarda gidiyor, orada gitmiyor. Ne yapacaksınız? Oradan alıp oraya transfer ederseniz kazanabilirsiniz. Ama Paribu'da aldınız, bekliyorsunuz, çıkmadı mı ne yapmış olursunuz? Kaybedersiniz. Mutlak transfer etmeyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Paris Saint-Germain'in konusunu kapattık. Paris Saint-Germain güzel. Juventus soruluyor. Juventus'u sürekli değerlendirdik. Yine çok yorum geldiği için değerlendirdim. En son anlattığım her şey geçerli. Şu an dipteyiz arkadaşlar. T L paritesinde dipte olmadığını düşünenler var arkadaşlar. Dipteyiz. Bu şekilde ben yükseliş bekliyorum. Geçen dediğim gibi yükseliş geldi. Burada satıp yine buradan alanlar güzel para kazandı. Her zaman dediğim gibi şöyle kaç yüzde? Yüzde elli yani hani bir milyon koyan beş yüz bin kazandı. Yani temiz para arkadaşlar. Dediğim gibi böyle yükselişler geldiğinde al sata girilebilir ama bunun hedefi yine yukarı. Yine ben buraya geldiğimde satar. Piyasaya beklerim. Geri çekilirse alırım. Çekilmezse yine atlarım trene giderim. Juventus'la ilgili düşüncem bu şekilde. Napoli'yi soruyorsunuz arkadaşlar. Napoli şu an diplerde arkadaşlar. Çünkü dünkü maçı kaybedince biraz sarktı. iki elli beşi atlatıp Napoli'de iki elli beşi atlatıp üç otuz altıya gitmemiz lazım yükselişin gelmesi için. Ee, bunu yapmadığı süre boyunca bu dipte gider ama üstüne atıp gideceğini de düşünüyorum. Çünkü hiçbir Fantoken düşükte kalmaz diye düşünüyorum. Sevilla'yı da değerlendirmemi istemişsiniz arkadaşlar. Şöyle T L paritesinde inceleyelim Sevilla ile ilgili. Çünkü bütün yorumları ben değerlendiriyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar hızlı bir şekilde kırk dörde gelebilir yani şöyle. Bu banda gelebilir ama ilk hedef ne arkadaşlar? Şu an dipte kendini hızlı bir şekilde otuz T L'nin üstüne atması lazım yani. Ki atar mı? Atar çünkü Fantoken sezonu başlayacak. İtalya'yı gördünüz nasıl gitti İtalya. Nasıl gitti? Geri de gelmiyor. Aynı şekilde aynı yerlerde şu an Sevilla'da aynı şekilde gider arkadaşlar. Ha, seksene gitmez ama yüzde yüz alsanız da Sevilla'da size güzel kar bırakabilir. Bugünkü videomuzun konusu bu şekilde. Ee, sizin istediğiniz, sizin dediğiniz tüm fan tokenleri değerlendirmeye çalıştım arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemli. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. Benim düşüncem. Ben iki bin yirmi yılından beri fan tokenlerle ilgileniyorum. iki bin on beş iki bin on altıdan beri Bitcoin ile ilgileniyorum. Bitcoin yorumlarım benim çok önemli. Dediğim şeyler gerçekleşmediğinde zaten söylerim. Şu ana kadar her şey gerçekleşti. Bitcoin on sekiz bin dolara geleceğini ben elli dört binde söyledim. Bunu da videonun sonuna eklemiş olalım. Bitcoin buraya otuz dört bine geleceğini zaten sürekli söyledim. dört Nisan'a kadar mutlak otuz dört bin dolara gelecek. Altına inip otuz dört bin dolara geri çıkabilir ama otuz dört bin dolarda olacağını düşünüyorum. O bantta olacağını düşünüyorum. Nisan ayına az kaldı. Halving yaklaşıyor. Halving hikayesi bitti arkadaşlar. Yükselişi yaptı. Artık yavaş yavaş satıyor alıcılar. Yani alttan topladılardı. E, fiyatı yukarı çektiler. Yukarıdan satmaya başladılar. Siz de halving hikayesi var diye almaya başladınız. Ve işte onlar da sat, alıcıları topladığı için satıyorlar. Ondan sonra dibe getirip yeniden alacaklar sizin elinizden. Bu da videonun sonuna bonus bilgi olsun. Sürekli bunu söylüyorum zaten size. Beni buraya kadar dinleyen bütün takipçilerime, abone olanlara, yorum yapanlara teşekkür ederim. Yorum yapmayanlara da teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.